Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gelsin turnuvayı ikinci çekiyorum. Evet. Hadi başlayalım. İlk önce Batı Sahra ve Fas savaşacak. Savaşı kazanan Batı Sahra. Şimdi Cezayir'le Tunus savaşacak. Savaşı kazanan Cezayir. Şimdi Libya ile Mısır savaşacak. Savaşı kazanan Mısır. Şimdi Cezayir ve Mısır savaşacak. Savaşı kazanan Mısır. Şimdi Mısır'la Batı Sahra savaşacak. Savaşı kazanan Mısır.